Tekno Hall kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Mesut. Hesabınıza oturum açamıyoruz veyahut da bu oturum geçici bir profille açıldı şeklinde bir hata alıyorsanız, masa üstünüzdeki belgelerim klasöründeki diğer e, kişisel klasörlerinizdeki dosyaları da göremiyorsanız bilgisayara oturum açtığınız profiliniz bozulmuş demektir. Ama merak etmeyin, buradaki masa üstündeki veyahut da belgelerim klasöründeki dosyaların silinmedi aslına bakarsanız. Bilgisayarınız sizin kullanıcı adınızla oturum açamadığı için geçici bir profille oturum açtı. Bu sorunu çözmenin iki farklı yöntemi var arkadaşlar. Birini ben geçmiş videolarımda sizle paylaşmıştım aslına bakarsanız. Bu videonun da açıklama kısmına onun linkini koyacağım. İlk adımda sizden istediğim bunu denemeniz. Eğer bu yöntemle sorunu aşamıyorsanız, profilinizdeki sorun kalıcı bir sorunsa şimdi size anlatacağım ikinci yöntemi de denemeniz gerekiyor. Bu yöntem biraz daha uzun bir yöntem de olsa kesinlikle sorununuzu kalıcı olarak çözecektir. Şimdi lafı çok da uzatmadan isterseniz nasıl yapıldığını anlatmaya geçelim. Umarım videomu beğenirsiniz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, size introdan da önce söylediğim gibi eğer videonun açıklama kısmındaki ilk yöntemi uygulayıp ona rağmen çözüm sağlayamadıysanız şimdiki adımda bozuk olan profilimizdeki dosyalarımızı kurtarıp yeni profilimize nasıl taşırız, nasıl aktarırız onu anlatacağım. İlk adımda yapmamız gereken şey başlata tıklayıp buraya bu bilgisayar yazmak. Siz buraya bu bilgisayar yazdığınızda sizin bilgisayar menünüz gelecek ve buradan yönet kısmına tıklayacaksınız. Siz buradan yönet dedikten sonra burada yerel kullanıcılar ve grupların bulunduğu kısma çift tıklayacaksınız. Kullanıcıları gördüğünüz yere yine çift tıkladığınızda sağ tarafta bilgisayarınıza oturum açmaya yetkili olan bütün lokal kullanıcıları, bütün yerel kullanıcıları görebilirsiniz. Şuradaki ok işareti olanlar devre dışı olan kullanıcılar anlamına geliyor. Bunlar bilgisayarınızda oturum açamaz. Burada gördüğünüz gibi bir tane kullanıcı var. Bu da zaten benim normal e, profilimin olduğu kullanıcı. Sizin de bilgisayarınızda e, kullanıcı yönetiminin altında bu şekilde bir hesap olacaktır. Sizin masaüstü oturumunuzu açtığınız hesabınız. Dosyaları ve ayarları kurtaracağımız yer de burası. Peki profilimizdeki dosyaları ve ayarları nasıl kurtaracağız? İlk başta bu menüde iki tane farklı kullanıcı oluşturacağız. Bunlardan bir tanesi geçici ismiyle verebilirsiniz. Bu bizim geçici profilimiz olacak. Dosya taşımayı bu profilde yapacağız. Kullanıcı bir sonraki oturumda parola değiştirmeliği kaldırabilirsiniz. Parola her zaman geçerli olsun deyin. Ve buraya isterseniz bir parola atayabilirsiniz arkadaşlar. Ben atıyorum açıkçası. Basit bir parola olacak. birden dörde kadar oluştur dedim. Gördüğünüz gibi geçici profili buraya geldi. Artık bu bilgisayarda Mesut gibi geçici isminde farklı bir kullanıcı daha oluşturmuş oldum. Şimdiki kullanıcımızda bundan sonra kullanacağınız kullanıcı adı. Bundan sonra oturumunuzu hangi kullanıcı adıyla açmak istiyorsanız onu koyun. Ben burada ayrım sağlamak için Tekno Hall ismini vereceğim. Yine burada parola geçerli olsun diyeceğim. birden dörde kadar da bir şifre vereceğim.
Dediğim gibi siz burada şifre vermek zorunda değilsiniz. Oluştur diyoruz. Şimdi ben ne yaptım? İki tane farklı kullanıcı oluşturdum. Bir de bu kullanıcıları dosya taşımaya, yani dosyayı kopyalayıp silip taşımaya yetkili hale getirmem lazım. Bunun için de gruplar kısmına geliyorsunuz. Burada da Administrators yazan yere çift tıklayıp bakın burada mesela benim profilim yönetici hakkına sahipmiş. Diğer iki profili de buraya ekleyeceksiniz. Ekle dedikten sonra buraya kullanıcı adını yazacaksınız. Geçici gördüğünüz gibi geldi buraya. Diğer kullanıcı adım neydi? Tekno Hall. Şimdi burada iki farklı kullanıcı adını da e, yönetici hakkına sahip bir hale getirdim. Sonra yapacağım şey, geçici profildeyiz şu anda. Buraya tıklıyorum. Burada da oturumu kapat diyorum. Oturumu kapat dedikten sonra bizim oluşturduğumuz yeni profil, bundan sonra kullanmayı düşündüğümüz kalıcı olarak kullanacağımız yeni profilde oturum açacağız. Siz kullanıcı açma ekranına geldiğinizde sol alt tarafta gördüğünüz gibi yeni kullanıcılarda artık görünüyor. Sizde de görünecektir bu. Ben burada ne yapıyorum? Tekno Hall'la oturum açmak istiyorum. Ona tıkladım. Buradan şifresini girdim ve oturumu açtım. Artık geçici bir profille değil, kalıcı bir profille de bilgisayarımı açabilir hale geleceğim bunu yaptıktan sonra. Ama işimiz tabii ki bitmedi. Eski profildeki dosyaları ve ayarları yenisine taşımamız gerekiyor. Bu yüzden bir iki işlem daha yapacağız. Evet, oturumumuz açılıyor. İlk defa açılan bir oturum olduğu için bizden belli başlı ayarları e, yapmamızı isteyecektir. Özellikle bu Tekno Hall, yani sizde kalıcı olarak e, kullanacağınız kullanıcı adındaki ayarları nasıl istiyorsanız o şekilde yapılandıracaksınız. Ben gelince göstereceğim yine size. Evet, size az önce bahsettiğim menü burası. Siz yeni bir kullanıcı profili oluşturduğunuzda bu ayarları sizden yapmanızı isteyecek. Bu çevrim içi konuma, konuşma tanıma e, aslında Cortana diye bir özellik. Bunların kullanmayacaklarınızı buradan kapatıp diğerlerini evet olarak açık olarak bırakabilirsiniz. Mesela ben laptopun konumunu mutlaka alsın isterim. Çevrim içi konuşma tanıma Cortana'yı kullanmam. E, cihazımı bul ve tanılama verileri gibi şeyleri de mutlaka açık bırakırım. Siz belki burada reklam kimliğini de kapatmak isteyebilirsiniz. Kabul et diyorum. Tabii Windows yeni bir oturum açtığınızda ilk olarak Edge'in reklamını da yapacak. Burada bunu kapatın diyeceğiz. Sizi bilmiyorum ama ben Edge kullanmadım. Chrome kullanıyorum genel olarak. Eğer sizin de sevdiğiniz, favori bulduğunuz tarayıcılar varsa yorumlarda paylaşabilirsiniz artılarını, eksilerini. Evet, şimdi yeni oturumumuzu açtık. Bundan sonra aslına bakarsanız biz bu oturumu kullanacağız. Ama ne masa üstünde dosyalarımız var ne de kullandığımız program ayarları vesaire, arka plan hiçbiri yok. O yüzden e, bu bizim işimizi görmüyor. Şimdi biz bu oturumu açtıktan sonra arka planda Windows kullanıcı klasörlerini yerleştirdi. Biz de bu klasörlerin üzerine eski ayarlarımızı yazacağız. Bunu yapmadan önce yine burada kullanıcının bulunduğu kısma tıklıyorsunuz. Ve burada oturumu kapat diyorsunuz. Ve kalıcı olarak kullanacağımız yeni profilin oturumunu da kapatıyoruz şu anda.
Bir sonraki adımda da geçici olarak oluşturduğumuz kullanıcıyla login olacağız. Yani oturumumuzu açacağız. Taşıma işlemini de bu profilden yapacağız zaten. Evet, geçici profiline tıkladık ve geçici profili açacağız. Birazdan taşıma işleminde nasıl yapmamız gerektiğini göstereceğim size. Bu işlem de az önce kalıcı olarak kullanacağımız profili e, açarken nasıl beklediysek bizi bekletecektir birkaç dakika. Evet, az önceki ayarlar bu geçici profilde de geldi. Burada herhangi bir ayarı değiştirmenize gerek yok. Nasıl olsa bu kullanıcı profili geçici olarak açıldı. Birazdan kapatacağız bunu. O yüzden burada hangi ayarlarla yaptığınızın çok bir önemi yok. Gereksiz yere vakit kaybetmeyin. Evet, az önceki Edge reklamı yine burada da karşımıza geldi. Yeni kullanıcı adımızı oluşturduk. Elimizde bozuk profilimiz de var. Bir tane de geçici kullanıcı oluşturduk ve geçici kullanıcıdayız şu anda. Buradayken eski profilden yeni profile dosyaları taşıma işlemi kaldı sırada bir tek. Ee, buradan herhangi bir şu alttan klasör simgesine tıklayabilirsiniz. Buraya geldik. Bu bilgisayar yazıyor. C diskinde kullanıcıların, sizde users da yazıyor olabilir burada eğer İngilizceden Türkçe'ye çevirdiyseniz. Kullanıcılar yazan klasöre giriyorsunuz. Burada bizim normalde e, bozuk olan ve eskiden kullandığımız profilin ismiyle yazan klasöre gireceğiz. Ben de Mesut'tu mesela. E, Tekno Hall'da yenisinin ismiydi. Sizde farklı bir isim olacaktır burada. Mesut klasörüne giriyorsunuz. Girerken bir hata verecek bize. Evet, bu klasöre erişim yetkiniz yok diyor. Ama bizim var aslına bakarsanız. Çünkü bu kullanıcılara yönetici hakkı vermiştik ve devam diyorsunuz. Bu yüzden de. Biraz bekledikten sonra yetkinizi kontrol edip bu klasörü erişimi açacak size. Evet, şu anda bizim bozuk olan profilimizde sağlıklı bir şekilde açamadığımız profilin e, dosyalarının bulunduğu kısımdayız. Burada görünüm kısmına tıklayacaksınız. E, siz görünüme tıkladığınızda burada sağ tarafta gördüğünüz gibi gizli öğeler yazan bir kısım var. Bunu da mutlaka seçmeniz gerekiyor. Bunu seçtiğinizde buraya belli başlı e, klasörler taşınıyor gördüğünüz gibi. Bakın mesela AppData isimli bir klasör. Bu sizin profilinizle ilgili birçok ayar bu klasörün içerisinde bulunur. AppData klasöründe. Gördüğünüz gibi belgelerim klasöründe görünüyor. Evet, şimdi tekrar geri geliyorum profil kısmına. Ee, kullanıcıların olduğu kısma geliyorum. Burada Mesut klasörüne tıkladıktan sonra gizli kısmını da seçtiysek eğer bunların hepsini seçeceksiniz. Kontrol A da diyebilirsiniz. Mouse'la da seçebilirsiniz. Ve sağ tıklayıp kopyala diyeceksiniz arkadaşlar. Yine kullanıcılar kısmına geri gelip bu sefer yeni profiliniz hangisi ise, ben de Tekno oldu hatırlıyorsanız. Yine aynı hatayı verdi. Yine devam diyeceğiz. Klasörlerin bulunduğu yeri açtı. Buraya da yapıştır diyeceksiniz arkadaşlar. Kes yapıştırı kullanmayın. Mutlaka kopyala yapıştırı kullanın. Eğer sağlıklı bir şekilde yeni profile taşıma yaptığınızı düşünürseniz, buna emin olursanız eski profildeki dosyaları da diskinizde yer açmak için silmeyi unutmayın. Ama önce bunu emin olmak, teyit etmek lazım. O yüzden kes yapıştır yerine mutlaka kopyala yapıştır kullanın. Benim mesela eski profilimde yedi on üç gigabayt veri bulundu diyor. Bu daha da fazla olabilir. Bu arada bu bir sanal bilgisayar. Benim kullandığım asıl bilgisayar değil. E, aynı işlemi onda yapmaya kalksam, e, belki de otuz kırk gigabayt veri bulacaktı. Evet, yönetici izni sağlamalısınız diyor. Bunu tüm geçerli öğeler için yap deyip devam diyorsunuz. Böyle bir uyarı alırsanız, e, tüm geçerli öğeler için yap deyip devam diyebilirsiniz arkadaşlar. Windows yetki ile ilgili belli başlı şeyleri kontrol etmek için arada bir size böyle pencereler çıkartabilir. Yani siz bunu kopyala yapıştır dediniz. Tamam, kalkın gidin başından, daha zaten o kendi kendine kopyalar diye düşünmeyin. Arada bir size bildirimler, hatalar veyahut da, e, uyarı ekranları verebilir. Orada uygulamanız gerekeni ben az önce size gösterdim zaten. Ve sizin normalde profilinizde ne kadar veri varsa, kaç gigabayt veri varsa boş yer olduğuna emin olmanız gerekiyor. Çünkü ne yapacak? Aynı verileri başka bir klasöre tekrar kopyalayacağı için C diskinde en az o kadar boş yerinizin olması lazım. Şu anda kopyalama işlemini başlattı. Ee, ben bunu yaparken belgelerim, e, indirdiğim indirilenler klasörüm, masaüstüm, ne bileyim resimler klasörüm veyahut da diğer profille ilgili, e, uygulama ayarları ile ilgili olan kısımların hepsini taşıyor. Bu işlem ne kadar dosyanız varsa o kadar sürer. Kimi insanda çok dosya yoksa yarım saat sürer ama kimisinde altı saat yedi saatte sürebilir. O yüzden bilgisayarınızı şarja takıp bu işlemi şarjda uygulamaya dikkat edin, eğer bir laptop kullanıyorsanız. Evet, gördüğünüz gibi kopyalama işlemimiz bitti. Ee, bende bayağı bir dosya vardı, o yüzden bayağı bir sürdü. Bir yirmi dakika falan sürdü. Şimdi burada oturumu kapatıyorum. Geçici oturumdaydık hatırlıyorsanız. Oturumu kapat diyorum. Ve ne yapacağım? Bundan sonra kalıcı olarak kullanacağım, Ee, yeni oluşturduğum Tekno Hall profiline geçeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi oturumumuzu açtık. Başlata tıklıyoruz. Bu bilgisayar yazıyoruz. Bu bilgisayar menüsü geldiğinde burada yönet diyeceğiz. Yönet dedikten sonra da burada yine az önce yaptığımız gibi yerel kullanıcılar ve gruplar diyeceğiz. Kullanıcılar kısmına gelip burada kullanmayacağımız profilleri artık sağa tıklayarak özellikler deyip ardından da hesap devre dışı diyebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi az önce kullandığım geçici profilde ne yaptım? Hesabı devre dışı bıraktım. Bunu Mesut isimli profil, yani bozuk olan profilinizde, sizde bozuk olan profilinizde yine sağ tıklayıp özellikler deyip burada hesap devre dışı diyebilirsiniz. Ve bu adımdan sonra yapmamız gereken bütün işlemler artık son buldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle beraber hesabınıza oturum açamıyoruz veyahut da bu oturum geçici bir profille açıldı şeklinde bir hata alırsak bunu nasıl çözeriz? Göremediğimiz dosyaları, masaüstümüzü, belgelerimizi nasıl görürüz ve nasıl kurtarırız onu anlattım. Umarım videomu beğenmiş ve faydalı bulmuşsunuzdur. Tekno Hall olarak her zaman güncel ve özgün videolarla sizlerle olmaya devam edeceğiz. Bizleri Tekno Hall YouTube kanalında olduğu gibi tekno hall nokta com web sitesinden veyahut da diğer sosyal medya adreslerinden de erişebilirsiniz. Bizleri YouTube'da olduğu gibi aynı zamanda Instagram ve TikTok gibi diğer platformlarda da takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.